Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçimine kısa bir süre kala adaylar Trump ve Kamala Harris canlı yayında kozlarını paylaştı. Dünya basını iki adayın tartışmasını gündeme taşırken gecenin kazananını da belirledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde 5 Kasım'da yapılacak olan başkanlık seçimi öncesi adaylar Donald Trump ve Kamala Harris canlı yayında karşı karşıya geldi. Televizyon ekranlarında kozlarını paylaşan ikili dünya basınında gündem oldu. Amerikan basını Trump ve Kamala Harris'in canlı yayın performanslarını değerlendirdi. Tarihi gecede ekonomi, 6 Ocak Kongre saldırısı, Gazze'deki soykırım ve Rusya-Ukrayna savaşı ele alındı. İkili aynı anda podyuma çıkarken Trump kendi kürsüsüne yöneldi, Harris ise Cumhuriyetçi adaya doğru yürüdü ve elini uzattı. Temmuz ayındaki tartışmada Joe Biden'la el sıkışmayan Trump, Kamala Harris'le tokalaştı. Demokrat Parti'nin adayı Harris kendini ismiyle tanıttı ve iyi bir tartışma yapalım dedi. Trump, sizi gördüğüme sevindim, iyi eğlenceler karşılığını verdi. Uluslararası ve Amerikan medyasındaki başlıklar Demokrat aday Harris'in geceden kazançlı ayrıldığını gösteriyor. Trump savunuculuğuyla bilinen Fox News yorumcuları bile Kamala Harris'in tartışmayı kazandığını söyledi. Fox'un siyasetçi analisti Brit Hume, başkan yardımcısı Harris'in müzakereye çok iyi hazırlandığını belirtip cevapları vardı ve ne yaptığını biliyordu dedi. Brit Hume ayrıca Demokrat adayın Cumhuriyetçi rakibi Trump'ı tartışma boyunca bazı konularda raydan çıkardığını kaydetti. Başarılı bir şekilde tuzağa düşürdü cümlesini kurdu. Fox News'un bir başka yorumcusu Harold Ford bu gece o kazandı diyerek Kamala Harris'i işaret etti. Amerikan televizyon kanalı Fox News 2020 seçimlerini Donald Trump'ın kazandığı yönündeki asılsız iddiaları defalarca tekrarlamasıyla biliniyor. Amerikan The New York Times gazetesi Harris öfkeli tartışmada Trump'ı savunma pozisyonuna sokuyor manşetini attı. Başkan yardımcısı rakibine koronavirüs salgını, miting kalabalıklarının büyüklüğü ve daha fazlasıyla saldırdığını, Trump'ın ise kendine yöneltilen eleştirilere birçok yanlış bilgi ve kişisel saldırıyla cevap vererek yemi yuttuğunu bildirdi. Sonunda biri sağa sola sallanıyordu diyen İngiliz The Times, Cumhuriyetçi aday Trump'ın kendini savunmak için dönüş odasında görünmesinin tartışmanın galibi hakkında ipucu verdiğini yazdı. İngiliz The Guardian gazetesi Başkan Yardımcısı Harris Trump'la tartışmayı kazanmış gibi görünürken Amerika Birleşik Devletleri'nin neyi kaybedeceği konusunda uyarıyor manşetiyle okurlarının karşısına çıktı. BBC'nin Kuzey Amerika muhabiri Anthony Zurcher ise Harris'in Trump'ı uzun savunmalar yapmaya zorladığına dikkat çekip eğer tartışmalar güçlü olduğun yanları öne çıkarmak ve zayıflıklarını geçiştirmek üzerinden kazanılıyorsa Harris bunu daha çok başardı yorumunu yaptı. El Cezire, Kamala Harris Philadelphia'daki başkanlık tartışmasında Donald Trump'ı sarsıyor derken canlı blog sayfasında birden fazla fact check'e yer verdi. Uluslararası kanal Trump'ın iklim değişikliğini aldatmacı olarak nitelemesinden Harris hakkındaki bazı suçlamalara kadar yanlış bilgi verdiğini izleyicilerine aktardı.